Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Cevdet Karal imzalı Büyük Kekeme ve Cebrail'in Yakarışı adlı bir şiir kitabını konuşacağız. Everest Yayınlarından çıkmış. Kapağını çok beğendim. Arka kapağındaki bir şiirden bölümle devam edelim. O kadar yalnız, başıboş dolaştım ki dudaklarım çatlıyor suskunluktan, söyleyecek bir sözün kalmadı mı ey Rabbim? Elçilerine gönderdiğin elçin değil miyim senin? Her söylediğini ilettim, kelamın tükendi mi? Cevdet Karal böyle diyor. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Büyük Kekeme ve Cebrail'in Yakarışı benim Cevdet Karal'dan okuduğum ilk kitap oldu. 174 sayfalık bir şiir kitabıdır. Kitapta aşk, çiçek, dağ, deniz, dünya yaşantısı, düş, evren, gece, gemi, gündüz, hüzün, inanç, insan,